Balkanlarda Osmanlı sevgisinin en yüksek olduğu ülke Bosna Hersek desek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Ecdadımızı her şeyiyle kabullenmiş ve sahip çıkmış bir millet Boşnaklar. Osmanlı hoşgörüsünü ve adaletini doyasıya yaşamışlar ve Osmanlı gittikten sonra zulümler, işkenceler, katliamlar görmüşler. Osmanlı'ya karşı vefa duygusunu hemen her Boşnak'ta görmek mümkün. Türkseniz eğer muhakkak özel bir muameleye tabi tutuluyorsunuz. Mehmet Bayraktareviç kurduğu koroya Bosna'yı fetheden Sultan Fatih'in ismini vermiş. Adı Fatih Sultan Mehmet Gençlik Korosu. Ve koro Türkiye'de insanımızın bilmediği ama Boşnakların asla unutmadığı bir marşla başlıyor. Bu marşın adı Dersüdelüm. Bunu Osmanlı ordusu Fatih Sultan Mehmet komutasında Bosna'ya girerken söylemiş. Mehmet Bayraktareviç beş yüz elli yıldır biz bu marşı unutmadık diyor.
Çok gider bu derd imanı, hu diyelim hu. Bende bir hal var, gel Hakka yalvar. Bende bir hal var, gel Hakka yalvar. İri şu derhal imanım, hu diyelim hu. İri şu derhal imanım, hu diyelim hu.
Fatih Sultan Mehmet Gençlik Korosu üyeleri Türkçe bilmedikleri halde Türkçe ilahiler de söylüyorlar.
Seher vakti bülbüller ne de güzel ot eyler. Seher vakti bülbüller ne de güzel ot eyler. Açın çakım çiçekler birlikte zikrederler. Açın çakım çiçekler birlikte zikrederler.
Mehmet Bayraktareviç, Bosna'daki en önemli müzik hocalarından ve orkestra şeflerinden biri.
Ovo je ansambl Sultan Mehmed Fatih.
Koronun ismi Sultan Mehmet Fatih.
Dali velikanu islamske istorije koji je zajednički duhovni otac svog bošanskog naroda.
Türk ve Boşnakların büyüğü olan bu unutulmaz şahsın ismini koromuza vermemiz koromuzu şereflendirmiştir. Bu mübarek zat İslam'ı buraya getirdi ve dedelerimizle bize kadar ulaştırdı.
Mubarek Sultan Mehmed Fatih je donio islam na ovaj prostor i naši očevi i djedovi su sačuvali.
Bu koro Bosna gibi çok kültürlü, Boşnak, Sırp ve Hırvat öğrencilerden oluşmaktadır.
Mi danas u Bosni živimo veliko
Biz bu çocukları birbirlerine saygılı ve dost olsunlar diye eğitiyoruz.
U njoj žive, pored muslimana, Bošnjaka, žive i katolici, Hrvati, žive pravoslavi.
İnşallah bizden çok daha iyi bir hayat yaşayarak bir daha savaş yüzü görmezler.
U ovom ansamblu učestvuju i mladi ljudi. Mi znamo da je Fethullah Hođa Efendi također čovjek koji je donio, odnosno objavio vrlo lijepe stihove našem pejgamberu Muhammedu, alejhi salatu vesselam, i da je još puno poučnih ilahija i kasida dao.
Türkiye'de olduğu gibi Bosna'da da halka yön veren çok önemli muallimler var. Bizim ilk öğretmenimiz Sultan Fatih'tir. Dinlediğiniz ilahilerden Dersu Delum, Osmanlı askerlerinin Sultan Fatih komutasında Saraybosna'ya girerken okudukları ilahidir.
Na našem repertoaru se nalaze dvije kaside koje je Fethullah Efendi snimio, to je Resulullah i to je Asad nas.
Koromuzun söylediği ilahilerin içinde Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin de eserlerinden bazıları bulunuyor.
Mi to veoma rado izvodimo, zato što ti divni tekstovi pozivaju ljude na ljubav, na toleranciju, na razumijevanje i veoma rado to primamo.
Hoca Efendi'nin sevgi ve hoşgörü insanı olması dolayısıyla koromuz için çok farklı bir anlam ifade ettiğini söyleyebilirim.
Saraybosna'dayız ve Saraybosna'da baş çarşıdayız. İşte arkamızda Sebil var ve hemen yanı başımızda da çarşı camii var. Bosna Hersek gün geçtikçe daha fazla turist alıyor ülkeye. Sadece Türkiye'den ve sadece Fidan Tur aracılığıyla son üç yılda on bin Türkiye'li Bosna Hersek'i ziyaret etmiş. Tabii bunda Fidan Tur'un çok büyük rolü var. Yanımızda Fidan Tur'un müdürü Ali Bey var. Ali Dokumacı Beyefendiler var. on bin Türkiye'li turisti burada e, barındırmışlar, ağırlamışlar ve giden herkes de memnun olarak ayrılmış. Ali Bey, nedir Bosna Hersek'e insanımızı çeken? Gerçekten çok güzel, çok büyük şeyleri başarıyorsunuz. Nedir bu özellik?
Türkiye'den gelen misafirlerimiz burada yaşayan bir Osmanlı'yı görüyor ve burada hissediyorlar hücrelerine kadar. Biz Osmanlıyız, yani kitaplarda okuduğumuz şekliyle burada canlı olarak görüyoruz diyorlar.
Ve aynen muhafaza etmişler değil mi? Şimdi bakıyoruz biz gerçekten baş çarşı bu. Ee, yanı başımızda Gazi Hüsrev Bey Camii var. Her şeyiyle bizden bir parçayı görüyoruz değil mi?
Evet, mesela gelen misafirlerimiz Başçarşı'da mı kılalım namazı veya Begova Camisi'nde mi kılalım? Yan yana yani bir
Fatih Camii hemen arkasında.
Evet, Fatih Camii arkasında, orada hemen Tabakhane Camisi var.
Evet.
O şekilde hemen nerede kılalım? Kısa bir dairenin içinde Osmanlı müthiş bir şekilde camileri yerleştirmiş.
Niçin bu kadar yoğun bir ilgi var?
İlk önce halkından kaynaklanıyor. Tatlı, güler yüzlü bir insanı var ve e, kucağını Anadolu'ya, Türkiye'ye açan bir insan var burada.
Evet.
İnsan modeli var. Ve bunun da e, gelen misafirlerimiz gördükçe memnun bir şekilde ayrılıyorlar.
Şimdi zannediyorum bir de hep böyle tarih kitaplarından duyduğumuz, okuduğumuz e, camileri, medreseleri, hanları, hamamları hep burada yaşıyorlar değil mi insanlar?
Tabii yani e, mesela lisede veya ilkokul, ortaokulda okuduğumuz tarihte, tarih kitaplarında işte Osmanlı bu kadar büyük, Osmanlı bu kadar ama burada onun resmini görüyoruz. İçine giriyoruz o resmin ve hissediyoruz.
Evet.
Caminin içine giriyoruz, kütüphanelere giriyoruz, hamama giriyoruz, medreseye giriyoruz ve bizden bir parça.
Sizce bu sayı e, önümüzdeki günlerde katlanarak artacak mı?
İnşallah tahmin ediyoruz e, fazlasıyla artacak. Çünkü Anadolu'yu biz buraya taşımaya karar verdik.
Ali Bey, peki Bosna Hersek'e gelmek isteyen e, Türkiye'den insanlar hangi programlarınıza, yani sizin zannediyorum paket programlarınız var. Onlardan bahseder misiniz? Ne yapmaları gerekiyor o insanların?
Haftanın her günü bizim e, misafirlerimizi ziyaret yapacak şekilde gezdireceğimiz programlarımız var.
Evet.
Ama bunların en fazla talep gören programlarımız, paket programlarımız Perşembeden e, pazartesi, cumadan pazartesi, cuma salı programları. Bu gün dilimi içinde Travnik, Mostar, Saraybosna, Bihaç gezisi yaptırabiliyoruz bugün.
En çok neresi, hangi program ilgi çekiyor, hangi paket program?
En çok e, gelen misafirlerimiz Perşembe pazartesine talep, rağbet gösteriyor.
Yani Saraybosna'sı, Bosnar'ı, Saraybosna'sı, Mostar'ı.
Ve, ve Bihaç'ı, Travnik'i o şekilde talep gösteriyor.
Evet.
Ama mesela bizim misafirlerimiz bize nasıl ulaşır diye bir e, talepleri olurlarsa bize bir telefon açmaları yeterli.
Çok güzel.
Biz o şekilde karşılıyoruz ve güzel bir şekilde havalandan alıyoruz, havalanına teslim ediyoruz tekrar.
Peki Ali Bey, şu anda zannediyorum e, sizin Ramazan'da bir programınız var. Ondan bahseder misiniz bize? Şu anda içinde yaşadığımız o güzel mübarek ayda sizin bir programınız var.
Ramazan ayının o güzelliğinden dolayı bizde bir ilham oldu.
Evet.
Niçin Anadolu halkı işte Bosna'da, Saraybosna'da bir Ramazan geçirmesin? Burada halkıyla, Boşnak halkıyla beraber teravih, ondan sonra sahur, iftar açılmasın diye bir düşünceyle biz öyle bir paket program var.
Bir de uzak değil değil mi? Yani herhangi Türkiye'den bir parça gibi uçakla bir buçuk saat.
Bir buçuk saatte burada olunuyor ve hemen diğer günde tekrar İstanbul'a veya dönebiliyorlar.
Yani gelip burada iftarını açacak, sahurunu yapacak.
Yapacak, teravisini kılacak ve İstanbul'umuza dönecek.
Peki ilgi nasıl bu şu anda başlattığınız kampanyaya?
Kampanya başladıktan sonra artarak